Çok değerli misafirlerimiz, Sivas'tan, galiba Tokat'tan, hemşehrimiz Armağan'dan, Amasya'dan. Amasya'dan. Evet, değerli misafirlerimiz, kıymetli hemşehrilerim. Gönüllerimizi, kalplerimizi Cenab-ı Mevla Ehadisi Ahmediye ile münevver, nuru Kur'an ile müzeyyen eylesin. Birlik ve beraberliğimizi daim, vatan bayrağını kaim eylesin. Bu duygularla hepinizi sevgi, saygıyla selamlarken, hakikaten değerli aşıklarımızın Sıtkı Eminoğlu, Erzurum'un, Hasankale'nin yetiştirmiş olduğu değerli üstadımız gönüllerimize dokundu. Şiir sanatında, evet,
Alanından göndermişsin.
şiir sanatında aşkın yanık türküleri, sevdanın iniltileri vardır. Dolayısıyla İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki, aşık olmayan maşuk olamaz. Gönlünde aşktan zerre olmayan kurumuş meyvesiz ağaca benzer. Muhyiddin Arabi Hazretleri de diyor ki, ben aşığım, benim aşkımı bildiler. Lakin kime aşık olduğumu bilemediler. El zanneder ki ben mahluka aşığım, halbuki ben mahlukun mazhariyetinde tecelli eden Allah'a aşığım diyor.
Celle Celaluhu.
Necip Fazıl rahmetli de diyor ki, şiir, sanat özetliyor. Anladım işi diyor. Anladım işi. Sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu. Gerisi çelik ve çomakmış diyor. Onun için Cenab-ı Hak bizi Allah muhabbetiyle dolup taşan, peygamber sevdasıyla yanıp kavrulan, rengini şehitler kanından alan, ay yıldızlı Türk bayrağını vatan semalarında dalgalandıracak hayırlı, kafaları ilim ve fenle dolu, kalpleri vatan ve millete hizmet aşkıyla çarpan, ahlak ve fazilet timsali, imanlı, milliyetçi, ülkücü vatanları yetiştirmeyi bize nasip eylesin. Artık bu da açık bir şey.
Mehmet Akif Ersoy diyor ki, evliya yurdu bu yer, şüheda burcu vatan, bir yıkık kubbesinin üstüne Mevla titrer diye tasvire çalıştığı bu cennet vatanda imanımızın, Kur'an'ımızın sembolü olan ezan-ı Muhammediye'yi Cenab-ı Mevla minarelerimizden ve gönüllerimizden eksiltmesin. Onun için değerli kardeşlerim, üzerinde yaşadığımız bu vatanın kıymetini bilmeliyiz. Bu vatan bize Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın emanetidir. sekizinci asırda Isık Gölü civarında Samanoğulları Türk Devleti bir defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra İslam imanıyla şerefyab oldular. Karahanlı Türk Devleti de Abdülkerim Saltuk Buğrahan tarafından bütün dünyaya Müslüman Türk'ün bayrağının artık cihan semalarında dalgalanacağını beyan etmiştir. Ve ondan sonra bu ecdadımız sıcak yataklarına girmemişler. Buhara'dan, Taşkent'ten, Orta Asya'dan Viyana kapılarına, Afrika çöllerine, Kırım yaylalarına, Anadolu topraklarına La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sancağını dikmek üzere seller gibi kan akıtmışlar. Fakat her şeye rağmen İslam'ın kıblegahına namahrem ayağı, düşman ayağı bastırmamışlardır. Onları rahmetle yad ediyoruz değerli kardeşlerim. Onun için mirasına varis olduğumuz Müslüman Türk milletinin kıymetini bilmeliyiz. Onun için ben diyorum ki, ey yolcu, ey yolcu, şafaklar sökecek durma ilerle, zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle, incitme dürüst ceddini, Allah'ı seversen milyarlarca şehidin ebedi varisin sen. Bugün dahi Anadolu topraklarında Kur'an bayrağını vatan semalarında dalgalandırmak için cephelerde can vermeyi cana minnet sayan kahraman Türk askeri ve Türk polisi bugün hayatlarının baharında biz namusumuza düşman el uzatmasın diye hayatlarının baharında şehit düşüyorlar. Bunları bir düşünmeliyiz, kıymetini bilmeliyiz ve onun için rahmetli Mehmet Akif'in ifadesiyle Tefrika girmeden bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez dediği için kalu bela makamında bir defa Cenab-ı Hakk'a söz veren ve la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen Müslümanlar olarak ayağa kalkmalıyız, gönülden kucaklaşmalıyız. Onun için ben diyorum ki bir şiirde, Mevla'ya söz verdik galu belada, bu yolda verilmiş ikrarımız var. Üç günlük ömür için fani dünyada kula kul olmama kararımız var. Bir insan Allah'a kul olursa kainata sultan olur değerli kardeşler. Cenab-ı Allah razı olsun bu hizmetleri devam ettiren belediye başkanımızdan, aşıklarımızdan, bu kültür tarihin derinliklerinden süzülüp gelen bu destanlarımız, türkülerimiz genç nesillerin gönüllerinde neşvünama bulacak. İnşallah vatan sevgisiyle, Kur'an muhabbetiyle Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın bayrağını dalgalandıracak nesiller de Erzurum'dan çıkacaktır. Değerli kardeşlerim, Erzurum Türkiye'nin kalbi, Hasankale'de Erzurum'un kalbidir. Zira bin kırk sekiz tarihinde ecdadımız Hasankale'yi fethetmiştir. Malazgirt Savaşı'ndan tam yirmi üç yıl önce Pasin Savaşı'yla Hasankale ve Erzurum fethedilmiştir. Türkiye'nin kalbi Erzurum'dan atacaktır. Anadolu yedi iklim dört bucakla kuşaklandığı zaman, kuşatıldığı zaman Erzurum'da Kuvayi Milliye destanını şaha kaldıran dadaşlar, vatan bir bütündür, asla parçalanamaz sloganını haykıran dadaşlara layık olmayı gönülden diliyorum değerli kardeşlerim. Onun için Allah hepinizden razı olsun. Bu arada bu konuşmanın üzerine şairleri görünce Faruk Bey, bir şiir de ben okuyayım mı? Ve diyorum ki hemşerim de Narmanlı, benim anam da Narmanlı hocam.
Ya biraz sonra isim çıkacak.
Matematik öğretmeniyim ben de.
Ben sizi tanıyorum.
Allah razı olsun. Anam Narmanlı, öbürünü söylemiyorum. Uşaklar da Narmanlı evlerinde.
Sen de normalsin, bu da tamam.
İle sayılır ama ben Hasankale'liyim.
Sağ olun.
Evet, diyorum ki kültür hayatımız felç oldu beyler. Evet, kültür hayatımız felç oldu beyler. Muhteşem tarihim, destan nerede? Kayboldu aradan hanedan köyler, kalktı izzet ikram mihman nerede?
Tarihim, mefkurem, engin mirasım, perperişan oldu gönül kafesim, yüksek idealde yoktur hevesim, cephede can veren çivan nerede? Batının şarkısı, tepinme dansı, örnek gösterildi gavurun hansı, ekranda folklorun kalmadı şansı, gönüller fetheden ozan nerede? Her gün ayrı alem, fuhuş, rezalet, utanır bakmaya büyük bir zillet. Nereye gitmekte bu asil millet? Terbiyem, iffetim, irfan nerede? Gönül bağlarından çiçek derenler, nerede kaldı sohbet eden erenler? Vatan için tatlı canın verenler, hani yiğitlerim, kurban nerede? Nice yıllar geçti, açmaz nergizler, ruhtan yoksun kaldı solgun denizler. Gün gelir ki yelken açar denizler. Barbaros misali kaptan nerede? Gönül sultanları Yunus, Mevlana, gelmez oldu artık bizim ekrana. Sen yalvar Nurullah, Ulu Yezdan'a, Alperen misali insan nerede? Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.